Arkadaşlar ortaya açabilir miyiz rica etsek? Tamam. Fotoğraf arkadaşlar söyleyeyim mi?
Çıktığını düşündüğümüz bir yangın meydana gelmiş. Haberi alır almaz itfaiye, AFAD, emniyet birimlerimiz, arama kurtarma ekiplerimiz süratle bölgeye intikali tarafından talimatlandırılmıştır. Arkasından da hemen ilgili kaymakamımız, vali yardımcımız ve ekibimiz süratle olay yerine intikal etmiştir. İçeride iki kardeşimizin mahsur olduğu yönünde bilgi üzerine müdahale etmek isteyen arkadaşlarımızdan da dumandan etkilenen olmuştur. Sonuç itibariyle iki kardeşimiz gemiden kurtarılmıştır. İlk yardım ekiplerimiz süratle müdahale etmiş ve 4 kişi hastaneye sevkleri sağlanmıştır. İki kardeşimizin durumu diğerlerine göre biraz daha ağırdır. Şu anda İl Sağlık Müdürümüz, tüm hekimlerimiz gerekli müdahaleleri yapıyorlar. Dileğimiz, temennimiz herhangi bir can kaybı olmamasıdır.
Bu vesileyle bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi ve acil şifalar dileğimi paylaşmak istiyorum.